خالص. أطبق أول عشان في ناس بتخش تعمل غلط على بقية الورقة، ده غلط، ده انتخابيا غلط. أطبق الورقة واحطها، الورقة الثانية.
Selamünaleyküm sevgili seyirciler. Haftaya Bakış'ta yeni bir programda karşınızdayız. Bir önceki programımızda dünya siyasetinde öne çıkan Suriye konusunu ele almıştık. Suriye etrafında şekillenen küresel ve bölgesel politikaları analiz etmeye, değerlendirmeye çalışmıştık. Bu programımızda iç siyasetten yeni anayasa çalışmalarını konu edineceğiz. Zaman zaman bir takım gündemlerin gölgesi altında da kalsa toplumun herkesini ilgilendirmesi münasebetiyle gündemdeki yerini muhafaza ediyor. Yeni anayasa çalışmalarının daha iyi anlaşılabilmesi için tarihsel arka planının irdelenmesi gerekiyor. Anayasa kelimesi ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş altı yılında birinci Meşrutiyet'le birlikte literatüre girmiştir. Daha sonra ikinci Meşrutiyet'le devam etmiş, bin dokuz yüz yirmi bir yılında Teşkilat-ı Esasi Kanunu'nu almıştır. Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu halkları, Anadolu'nun Müslüman halkları bir mücadele gerçekleştirmiş ve bunun sonucunda bin dokuz yüz yirmi bir yılında toplumun geleneklerine, göreneklerine, örfüne, adetine ve dini yapısına uyan yeni bir anayasa oluşturulmuştur. Ancak ne olduysa bin dokuz yüz yirmi dört yılında aradan üç yıl gibi kısa bir zaman dilimi geçmiş olmasına rağmen toplumun dinine, yaşam biçimine, örfüne kesinlikle uymayan, taban tabana zıt yeni bir anayasa oluşturulması ihtiyacı hasıl olmuştur. Anayasa kelimesi bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra Kanun-i Esasi ve Teşkilat-ı Esasi isminden sonra Dilde Sadeleşme Hareketleri ismiyle anayasa kelimesi adını almıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki anayasa daha sonraki süreçlerde meydana gelen darbe anayasalarıyla pekiştirilmiş, adeta teşdit edilmiş, şiddetlendirilmiştir. Böylelikle bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki anayasayı esas alan sistem kendisine muhalif yeni düşmanlar üretmiştir. Esasen yaşadığımız süreç, yaşadığımız ve yaşamakta olduğumuz süreçte budur. Görüldüğü üzere konunun hem tarihsel bir arka planı hem de hukuki bir boyutu var. İşte bütün bunları hem hukukçu hem de tarihçi kimliğiyle tanıdığımız değerli Emin Güneş hocamızla konuşacağız. Hocam, hem konunun tarihsel arka planını hem de hukuki boyutunu bir değerlendirmeye tabi tutar mısınız?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, anayasa düşüncesi, anayasa fikri insanlık tarihine göre bebeklik çağında denilebilecek bir sürece sahiptir. Yani insanlık tarihi on binlerce yıla dayalı. Ancak ilk anayasacılık düşüncesi altı yedi yüz yıl önceki Magna Carta, e, İngiltere'de ortaya çıkan toplumsal sözleşmeyle başlamaktadır. Yani yönetimin halka karşı yetkilerinin sınırlandırılması. Bu tabi bize öğretilen şekliyle böyle. Yoksa e, Medine Sözleşmesi ondan daha eskidir. E, yani yine miladi takvime göre altı yüzlü yıllarda altı yüz yirmi ikiden itibaren hayata geçirilmiş. O da bir anayasacılık fikridir. Esasen e, anayasa bir devlet için olmazsa olmaz bir şey değil. yirmi birinci yüzyıldayız. Hala anayasası olmayan devletler var. İngiltere, İngiltere örneğinde olduğu gibi. E, tarihte anayasal süreçten önce yaşayıp adaletiyle tarihe mal olmuş insanlar var. Mesela bir Nuşirevan. E, herhangi bir anayasası yoktur. Ama e, adaletiyle dünya tarihinde, e, adalet literatüründe yer almıştır. Ya da diyelim ki Hazreti Ömer'in adaleti yine böyle modern çağlardaki bir anayasanın olmadığı döneme tekabül eder. Yahut da devletler olarak, yönetim biçimleri olarak modern çağlardaki işte demokratik, ileri demokratik, çağdaş demokratik yönetimler dediğimiz şeylerin hiçbirinin tarihte asr-ı saadet gibi öyle meşhur bir özelliği yoktur. Yani böyle dikkat çektiği, ümmetin hep arzu ettiği veya belli bir kitlenin veya şu anda diyelim bir buçuk milyar dünya üzerindeki insanın, Müslüman nüfusun hayal ettiği bir yönetim şekli, yönetim düzeni var. Asr-ı saadet, mutluluk çağı. E, bu, bu mutluluğun, mutluluk çağının veya böyle bir yönetimin henüz alternatifi çıkmadı. Yani insanlar e, böyle iyi ki de işte bu onlardan daha iyi olmuştur diyebilecekleri bir model ortaya çıkmadı. Onun için yani böyle bu anayasaları çok öyle kutsa, kutsamaya, abartmaya gerek yok. Onu belirtmek lazım. Yine olmazsa olmaz şeyler de değil. Hatta şunu söyleyeyim. Yani anayasalar biraz yasalara göre, o da temelde bir yasadır. Kanuni esası da olsa adı, teşkilat-ı esasiye de olsa adı önemli değil. Sonuçta o da bir yasadır. Diğer yasalardan farkı içeriğinden kaynaklanır. Anayasalar genellikle öncelikle devletin yapılanmasını belirlerler. Yani işte kanunları kim çıkaracak, yargılama nasıl yapılacak, yasama nasıl yapılacak, devletin temel teşkilatları, yönetim biçimi orada belirlenir. Yani bir kişiye göre tüzel kişiliğin nüfus cüzdanı gibi bir şey. Yani kimlik bilgilerini belirtir. Bu devlet nasıl bir devlet, nasıl yönetiliyor, başkentine gibi.
Onları içerir. Bir de diğer bir önemli hususu da şudur anayasalarda. Vatandaşın hakları, devlete karşı hakları. Bir bakıma devletin vatandaş karşısındaki yükümlülükleri veyahut da e, yetkilerinin sınırlarını belirler, belirlerler. Fakat bu anayasaların felsefesiyle ilgili bir sorun oluyor bazen. Mesela çok iyi bir anayasa, e, iyi uygulayıcıların elinde iyi uygulanamıyor. Bu anayasada da böyledir, diğer yasalarda da böyledir. Yani yasal düzenleme çok iyidir kağıt üzerinde ama uygulayıcı buna inanmıyorsa, hakkıyla yerine getirmiyorsa sanki çok kötü bir yasayla yönetiliyormuş o ülke veya kötü bir anayasası varmış gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. E, ya da e, insanları eğer kamil olmuşlarsa, olgunlarsa, insanlar birbirine saygılıysa, böyle bir yerde de yasalar çok e, iyi olmasa da, hatta olmasa bile toplumda bir adalet, bir suhulet, bir karşılıklı güven oluşabiliyor. Yani bir asayiş oluşabiliyor. Ee, mesela genel olarak toplumların dayandığı veya toplumu düzene koyan kurallar şöyle sıralanır. İşte dört temel kuraldan bahsedilir. Ahlak kuralları, din kuralları, örfi kurallar ve yasal düzenlemeler, yani kanunla konulan kurallar. Kanun için derler ki bu üçünün yaptırımı yoktur. Devlet tarafından konulmuş bir yaptırımı yok. Kanunlar yaptırıma bağlanmış kurallardır. Şimdi burada bunları birbirinden ayırmak böyle keskin çizgilerle bu ahlakidir, bu dinidir, bu örfidir, bu kanunidir demek pek mümkün olmuyor.
Ben de aslında hocam işin tam da bu noktasında, yani anayasalar oluşturulurken baz alınan kriterler nelerdir? Ya da anayasaların dayanmış olduğu felsefi kökenler nelerdir? Bunu da biraz açabilir misiniz?
İşte şimdi mesela e, dünya üzerinde şöyle bir baktığımız zaman anayasaların temel felsefesinin şuna dayandırdıklarını görüyoruz. Bir kısmı coğrafi konuma göre anayasalarını belirler. Mesela der ki falan coğrafyada yaşayanların kanunları böyle olacak. Bir kısmı etnik yapıya dayandırır. Bir kısmı dini dine dayandırır. Bir kısmı ulusal veya vatandaşlık esasına dayandırır. Bunu somutlaştırmak için söylemek gerekirse, mesela diyelim etnik esasa dayalı bir anayasada kamuda görev almak için o temel baz alınan etnisite esaslı unsurdur. Mesela derler ki işte devlete memur mu alınacak? Bir, Türk olacak veya Kürt olacak ya da Arap olacak. Ya da bu Güney Afrika'daki ırkçı yönetimde ise diyecek ki memuriyete alınmanın birinci şartı beyaz olacak.
Ya da bu bir zenci anayasaysa siyah olacak. Bu İslami bir anayasa ise ne diyecek? Müslüman olacak. Veya vatandaşlık esasına dayalı ise diyecek T C vatandaşı olacak. Yani o ülkenin vatandaşı olacak. Biz buna böyle bir anayasayla yönetildiğimiz için bu bize tanıdık gelen bir ifade değil mi? Yani nereye başvursak hemen başında bunu görürüz ki çoğumuz da çok dikkat etmeyiz. Bu ne demek yani? T C vatandaşı olacak. Bu anayasanın felsefesiyle ilgili. Demek ki bu anayasaya göre kişinin etnik kimliği önemli değil, dini hiç önemli değil, coğrafyası da önemli değil. Ülkenin esaslı imkanlarından yararlanacaksa T C vatandaşı olacak. Bir kişinin alabileceği en önemli cezalarından birisi vatandaşlıktan çıkmadır. Söz gelimi e, bir insan ne kadar ağır suç işlerse işlesin, mirasçılık hakkını kaybetmez veya mirası e, mirasçılarına kalır. Ama T C, yani ülke vatandaşlığından çıktığın zaman bu hakkın kaybolur mesela. Sosyal güvencelerin kaybolur. Bu çok önemli bir şey. E, benzer şey, mesela İslam'a dayalı olsa, bir Müslüman İslam'dan çıkarsa, mürted olursa ne mirasa alınır ne ona miras bırakılır. Bunun gibi. Yani temel felsefe bunlara dayalı olur. Ama genel olarak şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bu demin bahsettiğim kurallar bütünü, işte e, din kuralları, ahlak kuralları, örfi kurallar ve kanun birbiriyle uyumlu olması lazım. Yani bir kişinin bir kişinin tabi olduğu bir düzen veya o düzenlemelerin dayanağını oluşturacak, oluşturan anayasa o toplumun örfüne, dinine, ahlakına aykırı olmayacak. Olursa ne olur? Kanuna güven olmaz. Kanun içtenlikle benimsenmez. Kanunun öyle bir özelliğinin olması lazım. Hani bizde derler ya, mahkeme kararına saygım var. Bu şu anda kuru bir laftan ibaret. Bunun ama gerçek olması lazım. Eğer sen kanuna saygı duyuyorsan, o kanuna uygun çıkan mahkeme kararına da gerçekten içten gelerek lehine veya aleyhine saygı duyarsın. Bunun ama işte dediğim gibi mesela diyelim bir kanun var ortada veya bir anayasa var. Resmen senin dininle savaş, savaşıyor ya da ahlakınla çatışma halinde. Senin ahlaki dediğine o ahlaksızlık diyor. Senin ahlaksızlık dediğini o ahlaki olarak kabul ediyor. Örfüyle, örfünle hiç alakası yok. Maalesef biz bununla e, iç içeyiz, karşı karşıyayız. Hiç at, unutmam, bizim hukuk başlangıcı diye bir kitabımız vardı. E, üniversite birinci sınıfta okutulur genellikle. Orada Şöyle bir herhalde ilk maddelerden biri, e, hakim diyor, önüne gelen meselede <clears throat> kanunu uygular. Kanunda yoksa örfe müracaat eder. Örfte de yoksa kendisi vazı kanun olsaydı nasıl bir kanun çıkaracak idiyse öyle bir hüküm uygular. Ama şunu diyemez. Ya ben buna nasıl bir karar vereceğimi bilmiyorum, ben bu konuda karar vermiyorum diyemez. Önünce, önüne gelen ihtilafı hakim mutlaka çözmek zorundadır. İşte bu sıralamayı yaparken oraya bir yıldız koymuşlardı, bir dipnot. Altta bir uyarı var. Diyor ki biz medeni kanunumuzu İsviçre'den aldığımız için orada bu madde, bu hüküm var. İşte örfe uyacaksın. Sakın sen örfe uyma diyor hakim adayı. Bizi uyarıyor yani okurken. İleride sen hakim olursan sen önüne gelecek meseleye kanunu uygula. Ha, kanunda yoksa örfe falan müracaat etme. Niye? E çünkü bu toplumun örfü dine dayalıdır. Diniyle bir bütünlük oluşturmuştur. altı yüz yıl bu toplum İslam'la yönetilmiş. İnanç örf haline gelmiş artık. Senin örfüne müracaat ettiğin şey kazara bir mecelle hükmü olabilir. Bakarsın işte İmam-ı Azam'ın fıkhına göre veya Şafii'nin bir e, hükmü olabilir. Bu sefer sen modern, çağdaş, laik bir e, devletin hakimi olarak farkında olmadan örfe müracaat edeyim derken dine dayalı bir hüküm vermiş olursun. Sakın ha. Uyanık ol, ayık ol, böyle bir şey yapma. Hemen baktın kanunda yok, vazı kanun gibi kendin bir şeyler uydur oraya, bir şeyler uygula. Şimdi böyle bir çelişki olduğu için toplumda seksen yıldır bir direnç var aslında yasalara karşı. Bir saygınlık olmadığı gibi çok önemli ölçüde hep böyle çatışma var.
Peki hocam, e, yasal veya anayasal faaliyetlerin akidevi bir boyutu var mıdır? Yani inançla alakalı boyutları nelerdir? Bunların üzerinde de biraz konuşabilir miyiz? Peki hocam, e, yasal veya anayasal faaliyetlerin akidevi bir boyutu var mıdır? Yani inançla alakalı boyutları nelerdir? Bunların üzerinde de biraz konuşabilir miyiz?
Yani şimdi işte <clears throat> mesela e, bu e, biraz önce dediğim o temel kurallar içerisinde şöyle bir, yani bize öğretide şöyle öğretirler. Derler ki dinin yaptırımı yok. Mesela ahlaki bir kuralı ihlal ettiğin zaman görgüsüzlükle itham edilirsin veya işte ahlaksızlıkla itham edilir insan. Der ki bu ahlaki davranmadı. Öteki e, diyelim örf, bir örfe uygun davranılmadığı zaman işte görgüsüzlük yaptı denilir. Dine dayalı bir kural ihlal ettiği zaman bunun müeyyidesi yok. Öyle anlatılır bize. Oysa ki bu İslam dininin hakkıyla bilinmemesinden veya üzerinin örtülmesi gerçeğiyle insanlara anlatılmamasından kaynaklanan bir şey. Yani dinimizin de bütün kurallarının mutlaka bir karşılığı vardır. Müeyyidesiz değildir. Hem çok ciddi bir kısmının dünyevi müeyyideleri var, bir de uhrevi müeyyideleri vardır. Yani hiçbir toplum, hiçbir yas, e, yasal düzen, yasal düzenleme insanın zerre kadar iyiliğine bir mükafat önermez. Ya da zerre kadar kötülüğüne bir müeyyide önermez. Bunlar basittir der. Mesela der, belli bir meblağı geçmeyen şeylerde, belli bir şey, ciddiyeti olmayan şeyleri hiç suç olarak kabul etmez. Ama öyle bir dinimiz var ki en ufak bir kötülüğünde bir iyiliği karşılıksız bırak, bırakmıyor. Nasıl diyebiliriz? Din kurallarının müeyyidesi yoktur. Bu, bu dini tanımamaktan kaynaklı bir şey. Din vicdan meselesi dersen, e bunun da müeyyidesi ancak şu olur. Vah vah vah, işte oh çok iyi olmuş. Öyle değil ama. Yani düşün mesela e, en önemli e, insan hakkı, en temel insan hakkı hayat hakkıdır. Hayat hakkı için dünyada birçok ülke şöyle bir uygulamaya gidiyorlar. Bir adam, üç adam, beş adam, hatta toplu katliam, altmış yetmiş adam öldürmüş insanı bile diyor bunu diyor idade, idam edemezsin, öldüremezsin diyorlar. İdam yok, cezalandırırsın. Halbuki niye diyor? E işte e, hayat hakkı kutsaldır. Biz bunun hayat hakkına nasıl hayat hakkını elinden alacağız? E peki bu, bu kadar insanı öldürmekle bunun kutsiyetini reddetmiş, inkar et. Benim için diyor hayatın bir kutsiyeti yok. Ben de inansaydım hiç kimseyi öldürmezdim. Neden buna hayat hakkının kutsiyeti tanınsın? Bu insan mantığıyla bağdaşır bir şey değil. Modern toplumlar bu insanın hayat hakkı, ona hayat hakkı vermekle diğer insanların hayatını sürekli risk altında tutuyorlar. İnsan öldürmek isteyen birisi öldürülmeyeceğinin teminatını yasadan alıyor. Böylece hayatların tümü tehlike. Yani <clears throat> e, bu şekildeki bir uygulama insan hayatını önemsememekle eşdeğer bir konuma geliyor. Yani hayata önem veriyorsan, bunun bir saygınlığı varsa saygınlık duyanların hayatına saygı duy. İnsan hayatına saygı duymayana niye duyuyorsunuz? Şimdi bunun sonucu olarak bununla yetinmiyor İslam. Bir şey daha koyuyor mesela. Diyor ki bir insanı haksız yere öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Dünyanın hiçbir ceza yasasında veya anayasasında insan hayatına, kutsiyetine bu kadar önem veren bir hüküm bulamazsınız.
Bir esas sorunuza geleyim. Bu e, yasal düzenlemelerin veya anayasal düzenlemelerin akidevi boyutuyla ilgili olarak şunu söylememiz lazım. <clears throat> Müslümanlar inançları gereği Cenab-ı Allah tarafından konulmuş olan kuralların tümünü eksiksiz kabul etmek mecburiyetindeler. Allah'ın hükümlerinden bir tanesini, bir tek bir tanesini reddeden, inkar eden kafir olur. Dolayısıyla insan bulunduğu yasal, yani kendisine uygulanan yasal düzenlemelerin inancıyla örtüşmesini arzu eder. Bu onun en temel hakkıdır. Yoksa işte bir kişiye çifte hukuk uygulanması sıkıntısı ortaya çıkar. Yani bir insan inancından dolayı tabi olduğu bir hukuk düzeni var. Özellikle Müslümanların bir hukuk düzeni var. İslam hukuku diye bir hukuk var. İslam'da ceza hukuku var, ticaret hukuku var, medeni hukuk var, borçlar hukuku var. Çok ayrıntılı mesela ziraata ilişkin hükümler var. Yani İslam'ın girmediği veya boşluk bıraktığı hiçbir şey yok. Sadece İmam-ı Azam'ın altı yüz bin meseleyi çözdüğü söyleniyor. Ona ilişkin mesela hiçbir ülkede bu kadar düzenleme yoktur belki de. Sadece bir mezhep imamının. Dolayısıyla e, bunun mutlaka bir akidevi boyutu da var. Kur'an-ı Kerim'de çok açık diyor ki Müslümanlar ihtilaflarını Allah ve Resulüne götürecekler. Allah ve Resulünün verdiği hükme içinde en ufak bir darlık duymadan uyacaklar. Duyar, duymazlarsa iman etmemiş olurlar. Yani böyle bir hüküm karşısında sizin gittiğiniz mahkemede e, size uygulanan hükümler işte ya Katolik dünyanın dan e, iktibas edilmiş hükümler olacak, ya İtalya'dan ya Almanya'dan ya bilmem Fransa'dan, böyle bir yerden gelmiş bir şeyle, ne Allah'ın ne Resul'ün hükmüyle hiç alakası yok. Şimdi burada bu adamın pozisyonu ne olacak? Gidecek mi meselesini çözmeye, gitmeyecek mi? Gitse bir çeşit, gitmese bir çeşit. Bunlar e, birileri görmezden gelse bile okuyan, öğrenen, dinini öğrenen bunun farkına varıyor. Ve bu çelişkilerle sürekli çelişki içinde yaşıyor. Yani bunlar zannediyorlar ki biz bunları söylemezsek insanlar bunun farkına varmayacak. Mesela ben şeyi hiç unutmam. Ee, Vural Savaş'ın bir açıklamasını izlemiştim televizyonda. Müslümanlar için şunu söylüyor. Müslümanlara için diyor ki bütün Müslümanlar Mefruz silahlı bir örgütün üyesidirler. Mefruz, yani farazi. Üzerlerinde silah yok. Henüz örgütlenmemişler.
Yani potansiyel tehlike diyebilir miyiz?
Potansiyel, evet. Niye diyor? Çünkü bu insanlar Kur'an'ı kabul ettikleri zaman otomatikman şunu da kabul etmiş oluyorlar. Kur'an'a uymayan rejimi de kabul etmiyoruz demiş oluyorlar. E bunlar Kur'an'ı kabul ettiklerine göre, Kur'an'la uyuşmadığına göre bu rejim bunu güçleri olduğu zaman değiştirecekler. O yüzden ben diyor bu kavramı söylüyorum. Silahlıdır demiyorum. Mefruz silahlı diyorum. Güçleri olsa bunu değiştirecek. Peki bu insanlara niye böyle şeylerle e, şeylere mecbur bırakıyorsunuz? Bütün insanlığın kabul ettiği bir temel kural var. Diyor ki insanın iradesi, yani bir millet için en üstün irade milletin iradesidir. Birileri niye kendi iradesini milletin iradesinin üstünde görsün? İşte onun için biz diyoruz ki mesela bir anayasa yapılacaksa sıfırdan bir değişiklikten bahsetmiyoruz. Anayasanın değiştirmeye kalksan şu anda değiştirilmesi teklif edilmeyen madde karşına çıkar. Ama bir anayasa değiştirmekten söz etmiyoruz. Yeni bir anayasa yapılacaksa bu temel kriter olarak alınmalı. İnsanın, yani anayasanın uygulandığı toplumun başta dinine, ahlakına ve örfüne uygunluğuna dikkat etmek lazım.
Evet.
Bunlarla çelişmemesi lazım.
Hocam programımızın belki ikinci bölümünde yeni anayasa çalışmaları ile ilgili önerilerinizi elbette alacağız. Ya da yeni anayasa çalışmalarının şu an gelmiş olduğu boyutu belki e, dikkatlere sunacağız ama öncesinde e, özellikle hukuki anlamda yaklaşık yetmiş seksen yıldan beridir uygulanan hukuk sistemiyle ilgili bin dokuz yüz otuzlu yılların modernist anlayışı ki üç temel sac ayağına dayanıyor. Bunlardan birincisi bireyselcilik, ikincisi ulus devlet anlayışı, üçüncüsü de sekülerizm yani laiklik. Aslında biraz evvel siz çok güzel bir şekilde ifade ettiniz. Altı asır boyunca İslam'la yoğrulmuş olan bu halkların bu kavramlara uyum göstermesi zaten mümkün değil. Yaşadığımız seksen doksan yıllık süreç bunun en canlı şahidi.
Evet.
Belki de hani onları anlama bakımından bu anlayışı dikte ettirmeye çalışan hukuk adamlarının bu üç kavramın dışındaki mülahazalara prim vermemiş olması bin dokuz yüz otuzlu yılların maalesef, maalesef diyorum dikte ettirici anlayışıyla ancak izah edilebilir. Fakat yaşamış olduğumuz pratik bunların topluma çok da fazla bir refah kazandırmadığı Açık bir şekilde ortaya çıkmış durumda. E, diliyoruz ve temenni ediyoruz ki e, bu şekilde toplumsal değişimi ve dönüşümü gerçekleştiremeyen insanlar da bu hatalarını anlar ve böylelikle milletin kendisiyle özdeşleşmiş olan dini değerlerini, ahlaki değerlerini de anayasada yer tutarlar, oraya koyarlar diye düşünüyoruz. Biz programımızı bu temennilerle birinci bölümünü bitirelim. İkinci bölümde yeni anayasa çalışmaları ile ilgili önerilerimizi, gelinen aşamayı konuşalım. Evet sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde anayasalar, anayasaların tarihsel arka planı, hukuki boyutu, anayasaların dayanmış olduğu felsefi kökenleri incelemeye, analiz etmeye çalıştık. Programımızın ikinci bölümünde inşallah yeni anayasa çalışmaları ile ilgili görüşlerimizi ifade edeceğiz. Bir araya gidiyoruz, tekrar buradayız efendim.